Tek tek ineklerin ve dinozorların, leoparların, kedilerin hepsini tek tek yıkayacağız değil mi Mirza? Hadi ilk şampuan dökelim.
Onu üstüne bir tanesi.
Hadi böyle yapalım. Şampuan dökelim. Gel.
Aferin sana. İnekler sürü seviyor.
Evet. Oyuncaklarını tek tek yıkacağız. Bu şampuanı da yukarı alayım ben.
Şimdi atladı.
Hadi tek tek yıka Mirza. Oo, ilk o nedir?
Ne?
İneği ilk yıkıyoruz. Boğaydı o Mirza. Herhalde inek değildi. Boğa değil mi? Hadi tek tek şimdi bunları böyle koyalım.
Buradan
Yoldan gelsin hepsi.
bak buradan su içiyor.
Muhammed Mirza gel bunları tek tek böyle koyalım. Dinozor. Kocaman dinozor da koyalım buraya.
Bak buyurdu var burada.
Kocaman dinozor da koyduk. Düştü ya. Hadi kocaman dinozoru da koyduk. Küçük dinozorlar da düşmüş. Hadi şimdi tek tek onları bıcı bıcı yaptıracağız. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar, Muhammed Mirza'nın kaç tane dinozor oyuncakları var?
Bak uyuyor. Bak şurada uyuyor.
Bu kedisi, onu çok seven Mirza. Ve küçük kedisi. Şu an Mirza orada boğasını yıkıyor. Mirza hadi bunlar tek tek hepsi birlikte yıkansın. Hadi kalk. Tek tek getir oyuncakları ve hepsi birlikte yıkansın. Tamam mı? Evet, bakalım yakından.
Bak annesi.
Tek tek arkadaşlarıyla yıkamaya çalışacağız. Köpüklü havuzda değil mi? Hadi onları bırak şimdi Mirza. Bunları da getir. Hepsi birlikte yıkansın arkadaşlarım, tamam mı?
Bak o şimdi.
Onlar da yoldan gidiyor. Evet, orada havuza atlıyorlar, evet. Hadi bir de sonrakilerine büyük dinozorunu da alabilirsin. Kanatlı dinozoru da var. Onu da havuza. Haydi bakalım. Hadi orada büyük dinozorunu getir Muhammed Mirza. Bakın arkadaşlar. Havuzun içinde bir de bir sürü oyuncak oldu ya havuzun içinde. Şimdi tertemiz yapacağız değil mi? Mis gibi olacaklar.
Onları da getireyim.
Onları da getir. Haydi bakalım. Zıplasın. Zıplasınlar havuzun içine. Vay canına. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bak büyük çivi.
Kaç tane oyuncağı bıcı bıcı yapacak şimdi Muhammed Mirza. Bakalım ben böyle durayım. Şimdi de bıcı bıcı yap.
Bizi bu bizi.
Bakın arkadaşlar. Muhammed Mirza tek tek yıkıyor bütün şeylerini, dinozorlarını, hayvanlarını. Bakın arkadaşlar, Muhammed Mirza hepsini yıkıyor. Bıcı bıcı yapıyor. Şampuanlı. Havuzun içinde değil mi? Hem havuzda hem yıkıyorlar, yıkanıyorlar, tertemiz olacaklar.
Kim var? Burada kim var ya? Oy iş. Oy.
Buraya da havlusunu koyduk. Şimdi yıkanan oyuncaklarını tek tek buraya koyacağız ve sonra durulayacağız. Mis gibi olacaklar şimdi oyuncaklar. Kaç tane oyuncağın var Mirza, saydın mı?
Üç tane
3 tane mi? Bence 3'ten daha fazlası var orada. Haydi. Yıkadın mı Mirza? Hadi yıka bakalım.
İçemedim.
Güzel güzel yıka, tertemiz olsun, biliyor musun? Evet. Hadi şu büyük dinozorunu da yıka bakalım. Şampuanla gözlerini, kafasını, her şeyini. Hadi. Aa, çok güzel yıkıyor. Mis gibi bir dinozor olacak şimdi bakalım. Evet. Çok güzel dinozorumuz var. Şimdi onu yıkayacağız. Yıkandı mı? Hadi bu havlunun üzerine koy şimdi. Bitti. Tertemiz oldu bu dinozor. Yeşil dinozor değil mi? Mirza hadi şimdi kurulamaya buraya çıkartalım. Bitti. Hadi çıkar bakalım. Havlunun üzerinde dursun. Evet. Hepsini yıkadık. Tek tek kurulayacağız şimdi oyuncaklarını. Kedi, sarı kedisini yıkıyor şu an. Harika. Şampuanla iyice yıkansın Mirza. Hadi güzelce şampuanla onu. Evet, onu da yıkadık şimdi. Kanatlı dinozoru da var. Onu da yıkıyor şu an. Aferin sana bakalım. Hadi onu da buraya çıkartman gerekiyor Mirza. Şu an onu da çıkar bakalım. Durulama yapacağız, tamam mı şu an? Evet, kanatlı dinozorunu da çıkardı Muhammed Mirza.
Ama aslında sabun çalmış az.
Bakın onu da şimdi böyle böyle durulayalım. Sabunu gitsin.
Aslında sabun.
Başka oyuncağın kaldı mı Mirza içeride bakalım?
Ondan sonra.
Var. Onları da güzelce yıka. Yıka onları.
Evet, onları da yıkıyoruz şu an. Peki hala Mirza kaç tane de oyuncağın var?
Aha. Üç tane.
3 tane var. Hadi onları da yıka. Mirza'nın en seven sayısı 3. Sürekli 3 diyoruz değil mi? Hadi bakalım. Hadi onları da çıkar bakayım Muhammed Mirza. Oyuncaklarını da çıkar havlunun üzerine. Arkadaşlar bakın bir. Hepsini yıkadık. Mirza çıkar artık. Onları durulamaya götürelim. Banyoya değil mi? Durulamaya götüreceğiz şimdi bütün oyuncakları. Hadi Mirza. Aferin. Bunları da yıkadık. Tertemiz oldu. Aferin Mirza. Köpüklü köpüklü yıkadık değil mi arkadaşları? Mirza dinozorları çok seviyor değil mi oğlum? Haydi bakalım şimdi bunları durulamaya götürelim. Bitti mi Mirza orada bakalım? Son mu bu? Bu son mu bu oyuncağın Mirza? Hadi onu da çıkaralım. Ver onu bana. Çıkar buraya. Bakın arkadaşlar. Bütün oyuncakları sabunladık, yıkadık. Şu an suyunu aç Mirza. Evet, hepsini birlikte durulayacağız değil mi? Çok açma bence. Birazcık böyle hafif açalım. Bir bakayım. Biraz daha azaltalım. Doğru, bu kadar. Bakalım şimdi Mirza hepsini durulayacak değil mi Mirza? Aferin. Hadi bakalım durula her şeyi. Aferin. Büyük dinozoru duruluyoruz şimdi.
O büyüdü. O çiğ böyle.
Evet. Trilex mi onun adı? Ve Trilex'i duruluyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Ay. Bak işte bu ağaçları pis olmuş.
Bacakları da pis olmuş değil mi? Onlara da durulayacağız şimdi. Evet. Şu an bence onu kenara koy ve başka oyuncağını al Muhammed Mirza. Onu buraya koyalım mı? Evet. Böyle buraya koyalım. Sonra üzerine de başkalarını koyacağız.
Onlar yüzüyor.
Boğa. Boğanı şimdi durula. Bu boğanı durula Mirza. Boğanı güzelce duruluyoruz şimdi. Aferin. Su sıcak mı Mirza? Hayır. Ilık değil mi? Çok iyi. Boğanı duruladık. Şimdi onu da buraya koy Mirza. Dinozorun yanına koy. Aferin. Şimdi sonraki oyuncak hangisini durulayacaksın?
O da Diyeceğim.
Ha, o. Evet, şu an onun adı ne Mirza?
O onun adı.
Su da dökülüyor. Bir dakika. Böylece suyu dökelim.
Bak.
Oyuncaklarını tut gitmesin aşağı. Ha, böyle yapalım şimdi.
Giderse çok kötü olardı.
Evet, şimdi böyle azaltalım çünkü su çabuktan doluyor değil mi? Evet, şimdi şu kanatlı dinozorunu durula ve onu da buraya koyalım. Mirza bunu durular mısın lütfen benim için? Hadi bunu böyle durula.
Bak uçuyor o.
Evet, şimdi de onu dinozorun üzerine koy. Yanına koy.
Şimdi uçuyor.
Çok güzel duruladın. Aferin Mirza sana. Bravo. Onu da durula şimdi ve kanatlı dinozorun üzerine koy.
Ve onu
Aferin sana, onu da koydu. Şimdi kedisini duruluyor. İki tane sarı kedisini değil mi? Bu annesi ve çocuğu değil mi? Annesi ve kedi yavrusumuş.
bak kurtardı onu.
Onu mu kurtardı? Annesi mi kurtardı bakalım? Aferin. Şimdi onu da koy üzerine.
Bak kedisini verdi o kedi. Bak ışık verdi canına.
Evet. Bu siyah eşek mi değil mi?
Bak canını verdi.
Eşeği de duruluyoruz şimdi.
Kedinin canını verdi.
Evet. Bunları da duruladık. Şimdi bu hangi renkteki dinozor?
O
Kahverengi dinozor.
terörist adı.
Evet. Bunu da çıkar Mirza şu an.
Bak kedi buradan
Hadi yukarı koy. Bir sürü şey duruladık biz şu an. Evet. Kahverengi dinozor mu? Onu da şimdi duruluyoruz.
da dönüyordu.
Evet, onu da koy. Aferin Mirza. Onu da kurulayacağız şimdi. Kedi ikisini. Evet, bunu da duruladık. Şimdi küçük dinozor kaldı değil mi?
Böyle dönemiyorsun onları mı?
Aferin. Hepsini duruladık. Arkadaşlar duruladık. Bunlar tek tek şimdi kurutacağız değil mi Mirza? Hadi bakalım tek tek kurutalım bunları.
Böyle konuşuyorlar.
Oraya mı koyacaksın onları? Ha. Haydi bakalım tek tek havlunun üzerinde kurutacağız onları. Çok güzel. Evet arkadaşlar, her renkli hayvanlarını, dinozorlarını şimdi kurulayacağız. Hadi havlunun üzerine koy.
Öyle söyledi.
Evet, hadi bakalım. Havlunun üzerine koy onları. Buradan mı zıplayacaklar havlunun üzerine bakalım?
Bak dönüşüyorlar.
Oo, hadi bakalım.
Dönüşüyorlar.
Arkadaşlar bakın bir sürü dinozoru. Şimdi bunlardan ev yapacağız değil mi Mirza?
Düştü ya.
Düşüyor mu o dinozorun?
Düştü.
Hadi bakalım birlikte yapalım ev. Bakın arkadaşlar bir sürü şeyle şimdi bana yardım edebilir misin Mirza? Bunlarla şimdi ilk
Kesin biliyorum.
ne yapacağız ilk bu ev için?
En çok güzel. Dinos. Dinos.
Evet, şu anda şu mavini böyle koyalım Mirza.
Dinos. Dinos. Araba dinos.
Bunlar çıkıyor biliyor musun? Aa, nasıl koyulmalı bunlar Mirza?
Ah. Ah.
Ha, doğru. Şu kırmızı rengi de koyalım şimdi.
Bak o ne?
Ve sarı rengini. Ne güzel oldu baksanıza arkadaşlar.
O da o ne?
Şimdi bunda kırmızı rengini buraya koyalım.
O da o ne?
Evet. Bunu da ben yanıma alayım. Bakın arkadaşlar çok güzel bir ev olmuyor mu ya sizce?
Güzel geldi.
Bence de çok güzel bir ev oluyor. Kocaman bütün bu dinozor ve hayvanat oyuncakları hepsi buraya sığabilir değil mi?
Ay. Ay düştü. Bir tanesi düştü yani.
Evet. Bakın çok güzel ev oluyor ya Mirza. Aferin sana. Bakalım. Ha, düştü ya. Yardım edebilir misin Mirza bunu kaldırmaya bana?
Hı. Hı.
Onu bence bunu ikinci sıraya koyalım. Cam olsun, tamam mı? Bunu koyuyoruz böyle. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir ev oldu değil mi?
Bak onun babası o.
Kapısını nereye koyacağız Mirza? Kapısı
Bak onun babası o.
bence
Bak onun babası o.
tek katını bitirdik. Şimdi ikinci katına başlıyoruz değil mi? Haydi bakalım. Vay, düştü Mirza. Pekala, hadi böyle yapalım. Oo, çok güzel bir ev oluyor biliyor musun Mirza? Aferin Mirza.
Bak.
O kapısı da ama onu açık bırakalım, tamam mı? Buradan girecekler ya hayvanlar.
Bu hayvan.
Bakın arkadaşlar çok renkli bir ev oluyor. Şimdi Mirza bana yardım et bakalım. İkinci katını da yapalım böyle. Wow, ve çok hoşuma gitti. Hayvanlar çok mutlu olacak biliyor musun? <laughs> Katını da bitiriyoruz. Mirza şu an kapısını yapıyor. Mirza koy bu iki tarafa. Kapısını. Aferin. Aferin Mirza. Bakın ne kadar çok güzel bir ev oldu. Rengarenk ve çok büyük değil mi? Şimdi Bütün hayvanları buraya sürecekler. Yaşayacaklar değil mi evinde? Güzel bir ev oldu ya. Aferin sana Muhammed Mirza. Ne diyorsun sen, sessiz konuşuyorsun ya. Hadi bakalım böyle. Şimdi üçüncü katını yapalım. Hadi bana yardım et Muhammed Mirza. Aferin. Böyle de koyun buraya. Üçüncü katını yapıyoruz şu an. Artık dinozor girmiş bile evine, değil mi? Bunu da koyalım bakalım. Sarı rengi de koyalım buraya. Camını da koyalım. Bu cam. Çok sarı rengini koyuyoruz. Bu camı da koyuyoruz değil mi şimdi buraya? Evet. Kırmızı rengini de koyuyoruz. Hadi dinozoru indir Mirza. Şu an ben bunu koyayım buraya. Tamam. Neden sessiz konuşuyorsun Mirza?
Seslen duyamıyorsun.
Aa, çok güzel oldu bu ev, biliyor musun?
Bak.
Kocaman oldu.
Çıktı. Bak mesela çıktı.
Bakalım bunu da buraya koyalım. Kapısını sen koymak ister misin?
Bak.
Hadi bu ikisiyle kapısını koy Mirza.
Ben güzel bir abi.
Yok, bu tarafa koy Mirza. Böylece iki kapıyı. Evet. Hayır, oradan değil Mirza. Evet, yukarıya koy. Kapı yapıyoruz buraya değil mi? Aferin. Kapısı doldu. Şimdi çatısını yapacağız değil mi Mirza üzerine? Bakın arkadaşlar, şimdi çatısını yapıyoruz. Birlikte, evet. Muhammed Mirza yardım ediyor şimdi annesi.
Bak.
Çok güzel bir ev oldu biliyor musun hayvanlara? Rengarenk.
İşte sana verdi ediyor.
Tamam. Bunları bana verir misin Mirza?
Bak kedi çocuğu veriyor.
Çok güzel bir ev oldu ya. Çok hoşuma gitti.
Ay düştü direkt.
Bakın çatısı da çok tatlı oldu ya.
Onları
Bakın arkadaşlar, çatısını da yapıyoruz şu an. Muhammed Mirza ile birlikte. Çok güzel bir rengarenk ev oldu.
şimdi
Uuu, çok güzel oldu ya. Siz kırmızı rengi. Bakın arkadaşlar, çok güzel ev olmadı mı ya? Çok hoşuma gitti benim. Kısmına bunlardan da ekliyoruz. Daha büyük olsun diye değil mi?
bak babası büyüdü.
Babası. Babası
Ya da bunları eklemeyelim mi oğlum? Arkadaşlar evimizi bitirdik. Büyük bir kuleye benziyor değil mi Mirza? Bu da kulenin yolu. Bu yol ta kuleye kadar getiriyor.
Bak.
Şimdi arkadaşları tek tek evine götüreceğiz değil mi? Hadi bakalım Mirza getir.
Onun annesi o.
Götür arkadaşlarını. Aferin. Hadi kapısından girsin dinozorlar. Evet. Bütün hayvanlar evine giriyor. Artık korkmayacaklar dışarıda. Çünkü büyük bir kule gibi evi var değil mi? Haydi bakalım.
Kurtarlar dışarıda.
Büyük dinozoru getir. Evine girsin.
Dışarıda kurtarlar.
Dışarıda korkarlar. Karanlık, bir de şu an çok soğuk değil mi?
Kötüler var dışarıda değil.
Bak. Evet.
Kötüler var.
Hadi o da evine girsin artık.
O dışarıda kal.
Evet, ben de yardım edeyim.
Bak ondan kişi.
Hepsi evine giriyor değil mi?
Ondan kaçtı o.
Hadi bakalım.
Ondan kaçtı o.
Bütün dinozorlar pek mutlu evine giriyorlar. Oo.
Ben oturacağım.
Bütün oyuncakların evi var artık.
Bak kötü derdi. Bak kötü derdi. Kötü derdi.
Bay bay arkadaşlar. Hadi elinle bay bay yap.
Bye bye.